Allah benim ne yapacağımı biliyorsa ve her şeyi onun izniyle yapıyorsam nasıl olup da benim sorumlu oluyorum bundan? An içerisinde sen onu yaptın. Şöyle düşün. Mesela ben şimdi konuşurken beni kimse zorlamıyor. Mecbur etmiyor. Kendi isteğimle konuşuyorum. Ama ben bunu daha babam doğmadan, babamın babası doğmadan bu konuşmayı yaptım. Ha, illa kavramak istiyorsan anı anlatabilirim. Zamansızlığı anlatabilirim. Ama mühim olan sen pratik olarak burada görüyorsun ki zorlanmıyorsun. Bu Allah'ın adaleti. Yani Allah'ın adil olduğunu görüyorsun. Mesela bir komüniste, dinsize git sor. Seni zorlayan var mı dinsiz olmak için diyorsun. Yok diyor. Zorlayan yok diyor. Kendim yapıyorum diyor. Ledününü kavramak istiyorum diyorsan ben sana işaret verebilirim sadece. Şöyle anla. Dinsizler için Allah diyor ki, Allah'ı anlamayanlar için. Onlar diyor ölüdürler. Siz onları diri zannediyorsunuz diyor. Bu muhkem ayet. Ölü diyor Allah. Zombi diyor. Ya bildiğin ceset ölü var ya, onun yürüyeni. Ya mezardan kalkıp yürüdüğünü düşün, öyle birisi. Gözleri vardır diyor. Bakar görürsün diyor. Baktığını zannedersin diyor. Onlar görmezler diyor. Kulağı vardır, işitir zannediyorsunuz diyor. İşitmezler çünkü ölü diyor Allah. Hayvanlar gibidirler diyor. Ama hayvanlardan daha aşağıdırlar diyor. Yani sizin anlayacağınız gibi değiller diyor. Sana da ledün yönü o zaman bu. Ben bunu da anlayamıyorum dersen olmaz, o zaman biraz düşüneceksin. Allah'ın adaletinin burada tam olduğunu görmüş oluyorsun. Bizim Müslümanlığı iyi yaşamamız için, mücahit olmamız için, Allah'ı çok sevmemiz için küfre ihtiyaç var. Mesela PKK'ya ihtiyaç var. Komüniste ihtiyaç var. Eğer biz onlara mücadele etmezsek imtihan diye bir şey olmaz. Sevap alamayız. İttihat İslam olmaz. Mehdiyet'in anlamı olmaz. Mehdiyet için mutlaka küfre ihtiyaç vardır. Mutlaka kafire ihtiyaç vardır. Onlar da özel olarak yaratılıyor. Müslüman özel yaratılır, kafir de özel yaratılır. Sonuçta Allah'ın istediği Müslümanların cennette zevk, keyif içinde, neşe içerisinde Allah'ı anarak coşkuyla yaşamaları. Allah'ın istediği bu. Bizim mutluluğumuzu istiyor Allah. Sizin azabınızda ne yapsın diyor Allah. Azabı hedeflemiyor Allah. Mutluluğumuzu hedefliyor. Ama hakkıyla mutlu olmamız için de mutlaka bu imtihandan geçmemiz lazım. Öbür türlü cennette zevk alamazsın. Deliye dönersin. Anormal bir şey olursun, Allah esirgesin. Derinliği kavrayamazsın. Ağaçların bir anlamı olmaz senin için. Oradaki ırmakların anlamı olmaz. Tahtların bir anlamı olmaz. Yemeklerin bir anlamı olmaz. Güzel insanların bir anlamı olmaz. Mutlaka bu eğitimden geçip, çile çekip onların sana anlamlı hale gelmesi gerekiyor. Konu bu. Yani bunun dışında da bir yol yok. Düşün, zaten başka bir yolda bulamazsın.